Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Galatasaray ile REALMADRİDDEN İNTİKAM almaya çalışacağız. Beşiktaş ile Liverpool maçı yaptık. Kaç kaç olduğunu için söylemeyeceğim. Siz i butonuna koyacağım videoyu, oradan gidip izleyebilirsiniz. İzlerseniz sevinirim daha doğrusu.
Alayım senden bir gün geleyim yani.
Galatasaray'ı seçelim. Birkaç transferi yaptım ben. Van Aanholt. Onu yaptım mesela. Galatasaray'ı seçiyorum. Buradan İspanya birinci Lig'e geliyorum. Buradan da Barcelona. Ay. Ha, Madrid'de niye şey yok? Arkadaşlar ben bu yamaları yapmam lazım. Allah Allah, koymadı. Ramos'la Varane'ı da koymamıştık mı? Allah, Falcao oynatacağım ben, kusura bakmayın. Bu arada Real, abi Real Madrid'de oyna diyen çocuğu da şu an ekran çıkarttım.
Well, good evening to you wherever you of the evening.
Maç başlıyor.
The clouds yet to open.
Falcao başladı.
A bit of a shooting threat from long range too, so opposing defences will have to beware of that, very much so.
Ya Donk'a bak, şeyine geldi galiba.
Oh, super tackle.
Taylan al.
They were outnumbered and under the cosh.
Falcao.
That had to be spot on, and it was.
Radamel Falcao.
It's Falcao!
Gedson Fernandes. Fernandes. Bir çalım denemesi.
And here's for Feghouli!
Feghouli. Ah be. Donk. Vinicius Junior.
He's got away.
Aa, kenara atma. Modric. Modric'e top. Gedson. Artık alın topu. Lan. Lan vurdurmayın. Ya vurdurmayın.
Vurdurdum.
Perfect placement.
İpnelere bak, poz veriyorlar bize.
Placed the
Evet, açılış yaptık yine.
keeper had tried to play it through.
Cici aldı o.
Yeah, I mean, he, I think It could be a penalty.
Oy! İndirdi bizi. Aa, penaltı. <laughs> Za.
Huge moment in the context.
Babel mi kullanıyor? Babel kullanmasın. En iyi Babel Falcao vurmuş. Falcao vur. Şöyle şuraya. Radamel Falcao, Radamel Falcao.
You're never gonna make.
Hayır, hayır.
Brilliant stop from Klotz an outlet.
Ya senin Babel. Feghouli'nin önünde. Feghouli, Falcao, Falcao, Falcao ne yapıyorsun ya?
Far.
An.
And if the pep talk works, we may see a very different side second half.
Babel, Babel alır mı? Aldı. Falcao, Falcao vuramadı.
We need to.
Feghouli, hayır direkt. Tay, lan.
It is!
Hayır, hayır, hayır.
Oh, the keeper's done ever so well. That was high-class goalkeeping there to back up his...
Boğazım kurudu. Kurumuş boğazım.
To get it forward quickly.
Gedson aldı. Babel.
Babel.
Oynadı Falcao. Hayır Falcao. Bir şekilde alır mıyız? Aldık.
And it's Falcao.
Donk. Feghouli. Hayır Feghouli. Hayır Feghouli.
They know that if they, they step up, their, their keeper could get a whole lot busier.
Hayır. Ha, mal atamadı dışarı. Aa, atamadı dışarı ne? Mal attı, dışarı attı.
Big relief.
Karim Benzema dışarı yolladı.
Needed better contact.
Çok iyi oldu bu.
Oh,
Aha, vurmayacağım. <laughs> Fa Falcao vuruyor hani.
Free kick. Gets the ticking off and needs to be very careful now.
Aa, çok kötü vuruyorlar ya.
He has to change his ways Or this referee
Sola çektim.
You're never gonna make
Hayır! Falcao hayır hayır Courtois hayır hayır. Ya yapma bunu.
Well, I thought his starting position was
Hayır, çok güzel vurdum ya. Falcao. Marka adam Falcao ya. Alır mı Babel? Babel aldı. Babel.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Donk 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 donk.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just
Durdu durdu attı golünü Donk. Galatasaray bir, Real Madrid bir. Çok güzel savaştı.
He knew exactly what he wanted the ball and
Bu arada oyun profesyonelde. Bu arada Donk neden ileride derseniz takımı çok en ileri çektiğim için defanstan da oyuncu geliyor.
Muslera sends that a long way.
Cicaldo. Cicaldo. Cicaldo! Courtois! Adamsın Marka. Marka adamdır.
Help notice that he was starting to, to labor a bit, so it's no surprise.
Marka indirir mi indirdi Marka. Ne yapıyorsun bu maç Marka? Ya Donk biraz ağır kaldın. Marka! Maçın yıldızı Marka. Uy çok güzel attık.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Safiano Feghouli.
This game could yet yield a winner.
Safiano Feghouli. Açtı ortaya. Mark. Hmm, Falcao ne yapıyorsun ya?
Given a throw.
Emre Akbaba.
And the weighted pass.
Onlardan çıktı.
Whacks it away.
Korner. Kornerden gol atarsak maç bizim. Arda Turan. Hadi Arda güzel orta. Arda Turan açtı ortayı. Muslera. Muslera hayır. Muslera gol atıyordu. Lan lan lan.
Decent attempt, but not quite good enough.
Attırmam ki. bir bir bitti. İlk bir bir bitti maç.
Well, I don't think either manager
Son şutu Muslera kafasıyla vurdu.
quite to clarify.
Of ya, Muslera ataydı keşke. Arda Turan.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Falcao, Falcao, Falcao.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Radamel Falcao.
Think you're gonna hit it, but you just don't.
Durdu durdu attı doksan birinci dakika. Uzatmaların ilk dakikasında attı Falcao, Radamel Falcao. Bravo Falcao.
We've been looking that way for a little while. Modric. Hazard.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ya attılar ya. Karim Benzema attı ikinci golü.
Easier.
Ryan Babel. Ömer Bayram.
So all square and for the first time.
Emre Akbaba.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Emre Akbaba gol.
There's a million other people with the same stuff.
doksan altıncı dakika.
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Hemen cevabını verdi. Şak diye verdi cevabını.
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
üç iki.
Too many obstacles, you gotta stop it.
Emre Akbaba. Kurtu çaresiz Galatasaray gümbür gümbür geliyor. Marka sen çıkma oğlum.
Hazard. Ball.
Uy Ömer Bayram, Ömer Bayram.
Has got himself a
Ömer Bayram gördünüz mü? Arada Ömer sen yapmadın değil mi lan Ömer? Ha. Uf, tam vuruyordu. Atıyordu şu. Bizim ayağımıza vurdu.
Marcelo tries to
Marka. Marka yine kademede, yine kademede. Aldı Arda Turan.
Madrid got it back again.
Arda Turan açtı.
Oh, good defending and indecisive passing.
Falcao. Radamel Falcao.
Progress. Crunching tackle.
Hayır.
Casemiro.
İlk yarı bitiyor. Hayır. Falcao çok yoruldu. Falcao çok yoruldu. Arda Turan.
Modric.
Hayır. Sağda çok açık var.
Hazard. He's picked him out.
Ya Benzema, Benzema. Gol attıktan sonra takımı geri çekmem lazım. Öyle yapacağım bundan sonra. Hat-trick yaptı Karim Benzema.
Kick.
Arda Turan. Açtı ortayı Falcao. Donk. Akbaba, Emre Akbaba, ah be akraba. Akraba ne Akbaba. Hayır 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 hayır. Uy Marka. Marka.
There's no flag.
Hayır, penaltı değil.
Oh, defending needed doing.
Penaltı değil. Penaltı değil. Hayır, Beray.
There's the whistle.
Penaltılara gitti maç.
It is going.
Under the pressure.
Of of of, bu nasıl maç?
Fatigue with focus is, is not the norm.
Bu nasıl bir maç? Dilim damağım kurudu.
Comes down to this final rallying cry.
on yedi şutumuz var abi. Real Madrid'e kök söktürdük de atamadık ya. Penaltılar.
Real tension here then as the first man readies himself.
Real Madrid Galatasaray penaltı atışları. Seri penaltı atışları, ilk, ilk vuruş Ryan Babel. Babel.
So the first penalty.
Babel'le şuraya vuracağım. Babel. At Babel. Bunu at Babel. Bunu at Babel. Bunu at Babel.
Oh, it's been saved.
Hayır ya.
Great concentration from the keeper and a wonderful save.
doksan atmam lazım galiba. Muslera.
Hazard, perhaps the man you would pick for this moment.
Muslera. Hayır, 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 hayır.
Penalty, just steered it the other way.
Ya.
Brilliantly done. Never took his eye off the keeper either.
Galatasaray looking to draw level.
Çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum. Çok bastım. Hayır, hayır.
Oh, he cannot score.
Çok bastım. Aa, hayır.
Oh, that's so unlucky to hit the goal frame.
Madrid have the chance to pull away here.
Uy, o da dışarı attı, o da dışarı attı, o da dışarı attı.
Oh, he's hit the crossbar.
Oh, I feel for him. It looked like placement precision.
Falcao.
Galatasaray trailing by one. Great stop, he was denied it.
Ya abi Courtois anana söveceğim ama artık.
He's so focused there.
Tutma şutları.
Fantastic save.
Karim Benzema.
This to put them two up.
Kurtardık.
Oh, what a save!
Kurtardık.
I think the keeper's done really well to save that. He deserves a pat on the back from his teammates.
Şuna vuracağım artık.
Galatasaray from one behind.
Gol! Sonunda bir tane attık.
That was a great strike. He just gave the keeper absolutely no chance.
Haydi Muslera. Luka Modric var.
Modric is the fourth man to step forward for them.
Luka Modric geliyor.
That's how it's done.
Hayır, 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 hayır.
He made the keeper commit.
Looks like he's done it a thousand times.
Son penaltımızı kaptanımız Arda Turan kullanıyor.
Never looked like missing.
Galatasaray must score to keep their hope.
Hadi Arda. Haydi Arda. Bunu at Arda. Bunu at Arda. Bunu at Arda.
Scores to keep them alive.
At bunu Arda.
Well, it's never easy to step up and take a penalty, but he slotted that home with authority.
Asensio geliyor.
Muslera must keep this out. This is match point.
Muslera, Muslera, Muslera.
I saved it!
Bitmedi maç dedi. Daha bitmedi maç dedi.
And now we're into the realms of sudden death.
Taylan. Çok güvenmeyerekten doksana deniyorum. Hadi Taylan. Taylan attı.
Keeper's gone the wrong way.
Attı Taylan. Attı Taylan.
Yeah, made his mind up very quickly and just didn't waver.
Casemiro geliyor.
Madrid must score here to stay in it.
Aa, dışarı attı. Dışarı attı. Galatasaray Real Madrid'i penaltılarda yendi.
Galatasaray taken all the way.
Yes.
They found the way from the spot and they have won it. A win in the most thrilling.
Oh be.
That was far from easy.
Oh be, dilim damağım kurudu. Ulan penaltı kaçırdık, frikik kaçırdık ya. Neyse arkadaşlar, videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Real Madrid'den intikamımızı aldık. Başka intikam videosu istiyorsanız yazabilirsiniz. Roma e, Trabzonspor intikamı gelecek, onu da unutmayın. Türkiye e, Euro iki bin yirmide turnuva modu tarzı bir şey var şu anda. Onu çekeceğim. E, Euro iki bin yirmide oynayacağız Türkiye ile beraber. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Önerilerinizi de bekliyorum. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.